Siz bu milletin çocuğusunuz. Biz size elinize tesbihi verip mağaralara davet etmiyoruz sizi. İnsanların içerisinde, halkın içinde hakkı aramaya davet ediyoruz sizi. Madem ki bu halkın içerisindeyiz, o zaman hakkı ararken de halkla ilgili konuların, hakkın hoşuna gidecek ilgili konuların muhakkak takipçisi olmanız lazım. Aç mı var? Susuz mu var? Rahatsız mı var? Hasta mı var? Değil mi? Veya bir çocuk okumak istiyor, okumak istiyor ama gücü yetmiyor etrafınızdaki insanı. Bunların hepsi tasavvufun konusudur efendiler. Bizim yolumuzun konusudur hepsi. Komşun aç mı? Tok yatamazsın diyor zaten peygamberin. Tasavvuf ehliyim diyorsun. Onun yolundayım diyorsun. Bu vurdum duymazlık ne?